Bir şey yok. Giderken annene bir su mu götürmüyor musun şöyle?
Burada su var.
He?
Şeyde mezarlıkta su var.
He, neyle döküyorsun?
Bidona orada bidon oluyor. Bidona doldurayım üstüne.
Döktün mü o gün suları mı?
Evet.
Ha, Duanı da etti.
Evet. Evet.
Ne dedin annene o gün? Anneciğim ben bugün gene Fikri amcalara 10 mesaj attım.
Hayır. Hayır.
Arife teyzeyi de aradım. Bir de küfür ettim ana avrat.
Hayır.
Ne dedi?
Allah rahmet etsin, nur içinde yat dedim.
He?
Bizimki nerede yatsın?
Tamam.
Ben öyle bir şey yok.
Mahalle uyuyor ya. Mahalle o kadar uyuyor ki.
Ben kimselere uymuyorum Allah'a şükür.
Bir dakika ya. Burada
Senden başka kim pardon mezarlıkta kimse yok muydu senden başka?
Ben sağda bir Allah vardı, bir de ben vardım.
Mezarlığa başka gelen yoktu yani.
Hayır.
Peki seni bu kadın duyulan kadın sesi, kadın çığlığı belediye işçilerinin duyduğu rahatsız etti mi?
Nasıl?
Bana biraz seni rahatsız etti gibi geldi.
Hayır. Ben
Çünkü bir anda hayır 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 ben evdeydim, ben evdeydim, beni kimse görmedi dedi.
evdeydim. Ne diyeceğim başka? Hayır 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 diyeyim. Evdeyim. Başka ne diyeceğim ben?
Ya sana sormadık ki o sırada neredeydin diye.
Evdeydim.
Bambaşka bir şey söyledik. Bir kadın çığlığı duyulmuş dedik. Bu kaybolan Arife Hanım da olabilir.
Evdeydim ben.
Ya da bambaşka bir kadın çığlığı da olabilir.
Ben evimdeydim ben.
Biz sana demedik ki.